Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Johnson oynuyorum. Global bir Johnson olma hedefindeyiz arkadaşlar. Araba olup herkesi çarpacağız. Bakalım. Karşı rakipte bir Gusion var. Karşı rakibimizi analiz edeceğiz. Bakacağız. Oyunumuzu oynayacağız. Mia ile birlikte oynuyoruz şu an arkadaşlar. Altın koridorundan gidiyoruz. Bakalım bir ok işareti atalım. Okey verdik arkadaşlar. Sıkıntı yok. Minyonlarımızı hemen alalım hızlı hızlı. Franco ışınlama yaptı. Franco Mia'ya vurmaya çalışıyor. Hemen onu bir temizleyelim ufaktan. Çok güzel, onu aldık. Hemen buna da vuralım arkadaşlar. Vuralım. Vur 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 vur. Kule altı, kule altı girdim. Çekicimi attım. Johnson'ın çekici gerçekten çok iyi. Örümceğimizi de alalım. Gord geldi. Gord'a hemen vuralım. Mia geri çekil. Mia, Mia, Mia geri çekil Mia. Mia ile bazen böyle oynayanlar kendini çok tankmış gibi görüyor. Önden gidiyor. Ona çok dikkat etmeleri gerekiyor. Gerçi yanında tank var diye herhalde şu an rahat oynuyor. Ben varım çünkü yanında. Johnson var. Bir 4 olalım. Arabayla gezmeye başlayalım. Kilimizi de aldık. 1-0 öndeyiz. Evet, 2'de 2. Çok iyi. Hemen örümceğimizi keselim. ADC koridorundan devam edelim arkadaşlar. Çalıya da pusalım. Görmesinler bizi. Sıralı sistem maçı arkadaşlar bu. Global bir Johnson olma hedefiyle adım adım ilerliyoruz. Ara ara bol bol Johnson oynayacağım. Çok güzel, kule altı. 4-0 oldum şu an. Çok güzel gidiyor. Herhangi bir sekme tekleme hiçbir şey yok. Okeyimizi de verdik. Mia da güzel oynuyor. Yanımdan ayrılmıyor. Güzel başladık arkadaşlar. 6-0, 6-1 oldu. Nazar değdi. Hemen hemen alalım Franco'yu da. Çok güzel. Dal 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 dal. Kesiyoruz arkadaşlar. Hepsini kesiyoruz sırayla. Sırayla arkadaşlar. Parayla değil. Çok iyi. Clint gel, kaçma. Clint tek başına ne yapacaksın Clint? Mia kasıldı arkadaşlar. Ben de kasıldım sayılırım. Güzel. Artık 4 olduk. Araba olma zamanı. Çarpma zamanı. Gezme zamanı. Saniyesini bekliyoruz arkadaşlar.
Aa, binmedim ya. Binsene bir tur atayım şurada. Allah çarptık ya. Döndüremedim arkadaşlar. Direksiyonu çeviremedim. Çok fena çarptı. Sol taraf komple gitti. 2 gün sanayiden çıkmaz. Çok iyi. Kule altı. Franco'yu aldık. Clint gel gel. Clint. Şu an güzel gidiyor. Hemen araba olduk. Bindik. Evet arkadaşlar. Şu an bir baskın atmaya gidiyoruz. Gezelim biraz. Turlayalım. Turluyoruz şu an. Turlarken ortada bir anda Gord'a denk geldik. Kime niyet kime kısmet derler. Gord'a da kısmetmiş. Evet. Kuleyi de vuralım. Cyclops yanımızda. Mia solumda. Tamam, seni de gezdireceğim Cyclops. Hepinizi gezdireceğim arabayla. Araba güzel arkadaşlar. Arabaya bindiğiniz zaman, yani Johnson araba olduğu zaman çok güzel bir şekilde gezebiliyor. Evet. Bunlar akıllanmayacak büyük ihtimal. Hala kulenin dibine kadar giriyorlar. Clint gel Clint. Araba olduk. Çarpacağız. Çarpacaktım. Arkadaşlar çarpacaktım ben onu orada. Gene duvara çarptım. Gene duvara takozladık. Bakalım neler olacak. Oyun şu an güzel gidiyor. 11'e 4 gidiyor. Bir aksaklık yok şu an. Güzel. Kritik çıkacağım. Johnson'a kritik çıkacağım. Daha sert vurmak için. Tekrar araba olalım. Bekleyelim saniyesini. Ultinin saniyesi var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. 3, 2, 1, 0. Şu an araba olabilirim. Bekliyorum. Mia'yı bekliyorum. Mia da şimdi doğacak. Birlikte gideceğiz. Hadi bin Mia bin. Heh. Tamam. Şimdi bindik arkadaşlar. Gidiyoruz. Bakın orta kuleden. Ortadan gidiyoruz. Allah. Direkt Franco'ya tokozladık. Franco'nun zaten kaçarı yok. Arabayla çarptığın zaman orada sabit bir şekilde donup kalıyor. Üzerine de birinci skill'i çekici attığınız zaman gene bir stun yemiş oluyor. Bir daha donuyor. Evet, şu an mesela attım. Bakın. Bizim Red'i çalmaya gelmiş Gusi. Gusion şu an yerde arkadaşlar. Böcek gibi yerde şu an. Hiçbir yere kaçamaz. Kırılgan olmadığı için, şimdi Johnson kırılgan bir hero olmadığı için arkadaşlar, Gusion da gelse, Fanny de gelse alamaz. Çekici açıp atıp sabitlediğin zaman donar kalır.
Araba olduk, gezelim. Gezelim hep beraber. Gene tokozladık duvara. Çarpa çarpa gidiyoruz. Al bakayım sana. Bak bir çekiç attım devirdim. Arkadaşlar bu arada 7-0 kilim var. Çok güzel gidiyor. Bir çekici ölüyor adamlar ya. Geldik çalıdayız, pustuk. Aldık bunu da. Aldık aldık. Dur kaçırma dur. Çok güzel. Mia aldı. Araba oldum yeniden. Araba hadi gidelim. Dur çarpma dur. Yok bu sefer çarpmadık. Aha Gord. Gord'a kısmetmiş arkadaşlar. Gene Gord. Söver birazdan. Oluyor bazen böyle. Sövebiliyorlar. Çok güzel. Mia kopardı oyunu. Çok benim o benim. Dur ben alayım onu da ya. 8 olayım. Franco beni çekti. Evet şu an karıştı. Bana vuruyorlar. Bak arkadaşlar önden tank gittiği zaman tanka vururlarsa oyunu birebir kaybederler. Çünkü ultilerini, skill'lerini tanka attıkları için bu sefer de siz takımınızdaki arkadaşlarınızın ultileri, skill'leri yerinde olduğu için daha rahat bir şekilde atıp oyunu alabiliyorlar. Güzel, çok güzel, çok güzel. Esmeralda'yı vur, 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 vur. Çok iyi. Onu da ben aldım arkadaşlar. Bakın. Girdim. Tankla kule altı aldım, çıktım. Çok rahat bir şekilde. Hiç zorlanmadım. Tank oynayacak olanlar Johnson alabilirler. Johnson Odette de çok güzel oluyor. Yanına bir tane Odette bulabilirsiniz. Bakın iki kere kule bana vurdu. Hiç canım azalmadı. Normal ADC ile vurmuş olsaydı gitmiştiniz şu an. Işınlanalım. Araba olalım. Bir daha gidelim. Arabalığımız açık. Zinok bineceğim mi kardeşim? Bin Zinok bin. Binmedi. Kaçırdı. Aa vurduk. Gene vurduk. Çok güzel. Harika. Buna da dur çekiç atayım. Heh tamam. Ottoman gibi geldi vallahi. 9-0 oldum arkadaşlar. 9-0 18, 16 kille asistle gidiyorum. Çok güzel. Orada alıyorlardı. Bak kovalıyorum şu an. Aha Gus geldi. Dur. Gus beni alamaz arkadaşlar. Gus yo sizi alamaz. Bu kadar basit. At çekiciyi. At. Tamam budur işte ya. 10-0. Çok iyi arkadaşlar. Işınlanacaktım. Bak rahat bırakmıyor ki.
Hemen araba olmamız açık. Evet, araba olduk. Gidiyoruz arkadaşlar şu an. Şu an çok iyi ortadan. Bakalım kim hangi talihliye denk geleceğiz. Evet, Lord'a geldik. Lord'u almış zaten Mia. Ben de son bir vuruş yaptım ufaktan. Orta koridoru da ufaktan bir yokladık. Baktık kimse yok. Aşağıya doğru dönebiliriz. Aşağıda bir, iki kişi, 3. Oo, burası kaynıyor. Tank çıktığımız için sıkıntı yok arkadaşlar ama olsun. 3 kişiye bir anda denk geldim. Haritaya bakmıştım gerçi ama görmedim. Teslim olun yazalım şöyle arkadaşlara. Oyun üstünlüğü zaten bizde şu an. Güzel gidiyor. Olabilirim arkadaşlar. Bir de nazarlık olsun. Bu şekilde oyunu bitirmeye çalışacağım. Gayet güzel gidiyor. Dediğim gibi Johnson oynayanlara Johnson'ı tavsiye ediyorum. Tank arabayla gezebiliyor. Araba alıyor, çarpıyor. Yani güzel bir oyun şeyi var. Evet, gene çarptım arkadaşlar. <laughs> Güzeldi. Kuleyi de aldık. Çok güzel. Buradan giriyoruz midden artık. Vur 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 vur. Canım çok az. Öleceğim. Öldük arkadaşlar. O oyunda bazen böyle şeyler olabiliyor. Bunu göstermek amacıyla yaptım. Lord yukarıdan girdi zaten. Oyun da bitmiştir. Çok teşekkür ederim. Gayet güzeldi. Herkese şansını tavsiye ediyorum arkadaşlar. İyi günler.